Muhterem efendim, bir genç kardeşimizin sorusu şöyle. Hocam, elhamdülillah hayatıma baktığım zaman çok fazla şükredeceğim nimetlerle donattı Rabbim. Ama akşamları beni yakalayan bir hüzün var. Böyle anlarda ferahlık için ne yapmalıyım? Buna benzer bir başka sual de şöyle. Zihnimdeki kötü düşüncelere engel olamıyorum. Sürekli düşünüyorum ve bu durumdan çok endişeliyim. Bu kötü düşüncelerden uzaklaşmak için ne yapmalıyım?
Çare Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri düşünüp şükredeceğiz. Bardağın boş tarafını değil, dolu tarafını düşüneceğiz. En büyük nimet İslam nimeti, Kur'an'a muhatap olma nimeti, en büyük peygamber ümmet olma nimeti. Mahzun ve mamun zamanlarımızda bunlar bizim için en büyük teselli kaynağı olmalı. Düşünmeliyiz ki bütün dünya bize verilse, fakat Cenab-ı Hakk'ın rızasından mahrum kalsak, bu ne kıymeti olur? Zira dünya da faniliğe mahkum, ömür de geçici bir zaman diliminden ibaret. Fakat Allah Teala'nın rızasına nailiyetin getirdiği saadet ise ebedi. Bir misal, rivayete göre İsa aleyhisselam teninde alacalar bulunan iki şakağı çökmüş bir şahsa rastladı. O şahıs üzerindeki hastalığı aldırmıyordu hiç bu hasta. Ya Rabbi diyordu, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Mahlukatın pek çoğunu müptela kıldın dertten beni halas eyledin diyordu. Hazreti İsa muhatabının bu kalbi seviyesini yoklamak maksadıyla ona: Ey kişi, Allah'ın senden giderdiği hangi dert var ki? Bütün sen dert dolusun. Hasta şu cevabı verdi. İsa aleyhisselam sıfatı Ruhullah'tı. Ey Ruhullah, en feci hastalık ve bela kalbin haktan gafil ve mahrum olmasıdır. Şükürler olsun ki Allah Teala beni bundan muhafaza buyurdu. Zira ben Cenab-ı Hakk'ın kalbime verdiği marifetullah'ın lezzeti ve huzuru içindeyim. Onun dışındaki dünya nimetlerini görmüyor, senin gördüğün şu vücudumdaki hiçbir çöküntüyü de görmüyorum dedi. Velhasıl insan innel insan lefî husr, insan ziyandadır buyuruyor. İnsan Süleyman Aleyhisselam kadar zengin olsa da eğer Allah'tan gafilse hüsrandadır. Keza Yusuf Aleyhisselam kadar cemal sahibi olsa fakat gaflet yaşar yine hüsrandadır. Kurtuluş ancak iman ve salih amellerdedir. Bir arif zat hüzün ve kederden kurtulup daima hamd, şükür ve rıza halinde huzurlu bir kulluk hayatı yaşamamız için şu tavsiyelerde bulunur sıkıntılı olan kişilere.
Zaman zaman hastanelere giderek hastaları ziyaret et. O muzdaripler gibi hastalıklara müptela olmadığını ve özündeki sıhhat nimetini düşünerek haline şükret. Sen de onlardan biri olabilirdin. Yine zaman zaman hapishanelere giderek oradaki mahkumların bin bir ızdırap dolu zindan hayatlarını tefekkür et. Cinayetlerin bir anlık öfke ve cinnet neticesinde işlendiğini, diğer taraftan mazlum olarak hapse düşüp o cefaya katlananların da bulunduğunu, onlar yerine kendin de olabileceğini düşün. Allah Teala seni bu hale düşürmekten muhafaza ettiği için ona şükret. Oradaki selamet için de dua et. Yani ver gözün dünyayı verelim dese kim değişir? Sonra kabristanlara git. Orada mezar taşlarından hal lisanı yükselen sessiz feryatları dinle. Ömür nimetini kaybettikten sonra pişman olmanın bir fayda vermeyeceğini düşün. Vakitlerinin kıymetini bil. Mezarda yatanlar için dua et ve istiğfar et. Ve bundan sonra günlerini daha çok hamd, şükür ve zikir değerlendirmeye çalış. Yine gönüllerin gam ve kederden kurtulması reçetesini Şeyh Sadi Hazretleri şöyle ifade eder: Gönlünün dertli olmasını istemezsen dertli gönlünün dertlerinden kurtar. Yine bir hadis, sadaka vermekte acele edin. Çünkü bela sadakanın önüne geçemez buyuruyor. Demek ki Allah rızasını celbeden sadaka, infak, cömertlik, fedakârlık, hizmet gibi bütün salih ameller ve iyilikler gönül huzuruna ve sadır ferahlığına vesile olur. Bahattin Nakşibendi Hazretleri intisabın ilk yıllarında hasta ve muzdarip insanlara, yaralı hayvanlara hizmet etmiş, bunları kendisi mesul görüyor. Bu Halik'in nazarı mahlukata bakış tarzı bu. Hasta kimse garip insanları tedavi ediyor ve yolları temizliyor. En büyük manevi terfiyi de, manevi yükselişi de bu hizmetlerin huzurla elde ettiğini ifade ediyor. Bu işte bir tasavvuf ehlinin nasıl bir hizmet anlayışı. Yine tavsiyeler, gönlü bir hüzün çöktüğünde İnşirah suresini, Elem neşrah leke sadrak, Ayet-el Kürsü, Felak, Nas sureni başta olmak üzere ne kadar Kur'an-ı Kerim okursak şifa rahmetinden istifade ederiz. Zira ve nünezzülü minel Kur'âni mâ huve şifâun ve rahmetun lil müminin buyuruyor. Biz Kur'an'ı şifa ve rahmet olarak gönderdik. Musa aleyhisselam Firavun tebliğe giderken çok daraldığı, yaptığı dua da Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bu emsal duaların dışı bir istiğfar, salavat-ı şerife meşgul olmak da gönlüne huzur verir. Ayet-i kerime bilirsiniz ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle elâ bizikrillah tatmainnül kulûb. Velhâsıl hem maddi hem manevi olarak tedaviye, hem Kur'an-ı Kerim şifasından hem de hizmetle o şifayı bulmaya çalışmak lazım.